Merhaba. Şimdi Gazi Üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve Hacettepe hakkında biraz konuşacağım. Hatta biraz ODTÜ'den de bahsedebilirim. Ben daha önce Ankara'da üniversite okumak hakkında birkaç video çekmiştim. Şimdi ben Ankara Üniversitesi'nde bir süre eczacılık okudum. Merkez kampüste, Tandoğan kampüsünde. Ankara Üniversitesi çok dağınık kampüsleri olan bir üniversitedir. Yani bir ODTÜ gibi veya Hacettepe gibi çok büyük kampüsleri yok ama işte merkezde Tandoğan'da işte Anıtkabir'in yanında bir kampüsü var. Beşevler Kampüsü diye de geçiyor orası. Bunun dışında Sıhhiye'de Dil Tarih Coğrafya Fakültesi var. Cebeci Kampüsü var. Hukuk Fakültesi'nin olduğu. Aynı şekilde Siyasal Bilgiler Fakültesi, Eğitim Fakültesi'nin olduğu Cebeci Kampüsü. Ankara Üniversitesi'nin bazı mühendislikleri de Gölbaşı'nda. Hazırlığı Gölbaşı'nda. Çok dağınık bir üniversite. Ankara Üniversitesi'nin avantajları mesela Beşevler Kampüs'teki, Merkez Kampüs'teki çok büyük bir havuz var. Türkiye'nin en büyük olimpik havuzlarından birisi. Bu havuzu çok ucuza kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında Ankara Üniversitesi'nde ben okurken mesela bisiklet topluluğuna katılmıştım. Eşli danslar topluluğuna katılmıştım. Büyük dans toplulukları var birçok kampüste. Bunun dışında yemekhanesi çok güzel bence. Ankara Üniversitesi'nin yemekleri çok güzel oluyor. Ucuz ve temiz. Aynı zamanda çok çeşitli menüler çıkıyor. Ankara Üniversitesi'nde okumak biraz yurdunuza ve yurdunuzun kampüsü olan yakınlığıyla da alakalı. Yani mesela ben şey şikayetlerini çok duyuyordum. İşte Gölbaşı'ndaki yurtlar çıkıyor mesela ama merkezdeki işte Ankara Tıp mesela gene merkezde Cebeci'dedir. Ankara Diş Hekimliği Tandoğan Kampüsü'nde ya Beşevler Kampüsü'nde Konya yolunun yanında. Bu tür kampüslerde olup okuyup Gölbaşı'nda devlet yurdu çıkarsa çok zorlanabilirsiniz. Yorucu olabilir. Gazi Üniversitesi Matematik Öğretmenliği bölümünde okurken o da merkez kampüstü. Beşevler Kampüsü. Ve mesela Gazi Üniversitesi'nde ben imkanlarının çok olduğunu düşünüyorum. Gene kütüphanesi, eş danslar topluluğuna Gazi Üniversitesi'ne gittim. Bayağı birçok dansı öğrenmiştim. Bunun dışında Gazi Üniversitesi'nin gene yemeklerinin iyi olduğunu düşünüyorum. E, merkez kampüsteyseniz Gazi'de okurken merkez kampüsün etrafında çok fazla kız yurdu var. Mesela devlet kız yurdu var. Erkek yurdu pek yok. Yani ben bilmiyorum hatta. Erkek yurdu benim bildiğim bir Ulus'ta var. Bir de Dışkapı'da var. Bir KYK erkek yurdu büyük. Bunun dışında benim bildiğim pek büyük erkek yurdu ama Gazi Merkez Kampüsü'nün etrafında çok büyük kız yurtları var. İşte Sabancı Kız Yurdu bunların en uzun bina olarak ünlüdür. Mesela biraz da Hacettepe Üniversitesi'nden bahsedecek olursak Hacettepe Üniversitesi'nde de iki tane çok büyük kampüs var. Biri Sıhhiye Kampüsü Ankara'nın merkezinde ve sağlık bölümleri, hemşirelik, tıp, diş hekimliği burada. Bir de Beytepe Kampüsü var. Beytepe metrodan indikten sonra bir de ekstra otobüse biniyorsunuz, ring otobüslerine. Yani ring otobüs dediğimiz şey Ankara'da metroya sizi bırakan otobüs. Yani metrodan alıyor, metro durağından.
Yakın çevrede tur atıyor, sonra tekrar aynı metro durağına geri geliyor. Beytepe içinde bir ring dönüyor. Ego otobüslerinin ringleri dönüyor. Sizi sürekli Beytepe metrodan alıyor. Aynı ring tekrardan metroya bırakıyor. Bu tabii Ankara'nın birçok noktasında olan bir ulaşım türü. Yani metroya ring otobüsleri var sürekli. Şimdi Beytepe kampüsü çok büyük bir kampüs. İçinde çok fazla çeşitli sosyal alanlar var. Beytepe kampüsünde ben yaz okulunda bazı dersler aldığım için matematik derslerini oradan biliyorum. ODTÜ'ye de pek çok şekilde gittim ben. Konferanslara çok gittim. Etkinliklere gittim. ODTÜ'nün içinde Kemal Kurdaş Kongre ve Kültür Merkezi var. Burada etkinlikler için önceden bilet alıp o biletle ODTÜ'ye girebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşını misafir olarak sokabiliyor. Son zamanlarda o yasaklandı galiba ama ODTÜ içindeki etkinliklere, konferanslara, konserlere, tiyatrolara bilet aldığınız zaman çok kolay ODTÜ'ye girebiliyorsunuz. O gün hani birkaç saat önceden gidip girebiliyorsunuz. ODTÜ'nün öğrencilerinin büyük bir kısmı kampüs içinde yaşıyor zaten. Çok kampüs içine çıkmıyorlar. Yani ODTÜ kampüsü çok ayrı bir olay zaten. Onu ben ODTÜ kampüsüne gidip de hani pişman olan birisini görmedim. Bu şekilde Ankara'da büyük üniversitelerden biraz bahsetmeye çalıştım. Daha önce de bununla alakalı içerikler çekmiştim. Ankara'da en büyük sorun, eğer çok uzaktaki bazı üniversitelerde okuyacaksanız, işte Yıldırım Beyazıt Üniversitesi gibi, Yıldırım Beyazıt kampüsü çok uzakta. Bunun dışında işte Atılım Üniversitesi'nde okuyacaksanız o da çok terste bence. Başkent'in Bağlıca kampüsü çok terste. Ulaşımda çok büyük zaman sorunu yaşayabilirsiniz. Veya şehir merkezine gitmek bir eziyet haline gelebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor birazcık. Bunun dışında Ankara'da üniversite öğrencisi olmak bence güzel bir şey. Yani çok fazla Ankara'nın devlet tiyatrosuna, işte konserlerine, bunlardan faydalandım ben. Güzel oldu. Konserlerine çok gittim Ankara'da okurken birçok sanatçının. Yani Ankara'nın imkanları çok ama verimli kullanmak gerekiyor. Yani tutup da bir AVM'ye gidecekseniz, sürekli AVM gezecekseniz Ankara'dan çok bence faydalanmazsınız diye düşünüyorum.